Bayağı içerilere doğru girdik şu anda. Çok fena bir koku var abi. Yani tek geçim kaynakları bu iş burada. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Doğru düzgün sokak hayvanı bile kalmadı. Normalde sokak hayvanlarını görürsünüz. Yani bu olay bile tükendi. Oğlum başım dönüyor kokudan ya. Baksana şuraya. Kamyonetin ön cam yok. Of. Bir de bu insanların evleri bu binalar bakın. İnsanların evleri de burada yani. Kıyafetlerini asmışlar burada. Bu kokunun üzerinde kıyafetlerinizin kuruduğunu hayal edin sadece. Üstünüzdeki kıyafeti şu anda bu kokunun üzerinde kuruduğunu düşünün. Bu bölge tamamen çöp şehir halini almış aslında. Bakar mısınız, keçiler buradaki bu atıkları yiyorlar. Çok pis bir ortam var ya. Gerçekten bu bölgede insanlar bu çöpleri ayıklıyor işte.